Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, geldik yepyeni bir aya, hep birlikte Şubat ayına merhaba diyoruz arkadaşlar. İnşallah her biriniz için sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, mutluluk, aşk, sevgi, para, bereketli, güzel bir ay olması temennisiyle. Ne yapıyoruz arkadaşlar? bir Şubat yedi Şubat haftasındaki eril ve dişil enerjinin durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım bakalım bir Şubat yedi Şubat aralığında eril ve dişil enerjide hali ve ahval ne imiş arkadaşlar diyerek her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle öncelikle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve tabii ki şöyle bir erilimizi dişilimizi alıp sizlere niyet ediyorum. Arkadaşlar, kolektifime niyet alıyorum. Abonelerime, güzel yorumları bırakan izleyicilerime, danışanlarıma, arkadaşlarıma ve kanalımdaki takipçilerimi kolektifime dahil ediyorum. Bunu özellikle belirtiyorum artık. Çünkü alma verme dengemi artık bozmak istemiyorum. Bu yüzden dolayı da lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum İz-, yeni izleyenler için. Niyet alarak kartlarımı şöyle bir kesiyorum ve her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> ne yapıyoruz? Öncelikle tabii ki kendinizi niyetliyorsunuz. Eğer ki eril enerjiyseniz önce kendinizi, sonra aklınızda ya da kalbinizde var olan dişil enerjiyi niyetliyorsunuz. Eğer ki siz bir dişil enerjiyseniz öncelikle kendinizi, sonra aklınızda ya da kalbinizde olan eril enerjiyi niyetliyorsunuz. Ha oldu da herhangi birisi yok hayatınızda ama erilsiniz ama dişilsiniz, ben yalnızım, şu an kimse yok hayatımda diye düşünüyorsanız da herhangi birine niyet alabilirsiniz. Bir arkadaşınız olur, bir akrabanız olur, bir yakınınız olur. Merak ettiğiniz birisi olabilir. <clears throat> Çünkü sizinle de bağlantılı illaki bir mesajı vardır. Ee, istediğiniz birini niyet alabilirsiniz sevgili izleyicilerim.
E, bu yüzden dolayı da yani e, illa e, şu olmalı mı bu olmalı mı gibi sorularla gelmeyin bana. Önemli olan hep söylediğim gibi sizin niyet almanız. Evet, kartlarıma rezone olduğunuzda öncelikle kendinizi, sonra aklınızdan geçirdiğiniz her kim varsa, işte eşiniz, ex eşiniz, ex partneriniz, flörtünüz, platoniğiniz, yasak ilişkiniz, karmaşık ilişkiniz, efendim artık her neyse işte belki de oğlunuz, kızınız, geliniz, damadınız, kim merak ediyorsanız onları da niyetleyebilirsiniz kendiniz haricinde gibi gibi niyetinizi alıyorsunuz. Bireysel bir açılım olmadığını üstüne basa basa hatırlatmak istiyorum. Kolektif bir açılımdır, genele hitap eden bir açılımdır. Siz sizin hayatınıza ait olan kısımları lütfen burada alınız. Beğenmediğiniz kısımları da sevgiyle evrene gönderin gitsin diyorum. Ki eğer ki benden kişisel ya da özel danışmanlık almak isterseniz de sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Atre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresimi ve tabii ki yeni başladığımız Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok kanalımızda takip edebilirsiniz ki e, açık ve net söyleyeyim, TikTok kanalında canlı yayınlarım çok daha fazla ve çok daha sık olacaktır. Bilginiz olsun. Zaten e, videonun altına da e, onların da linklerini bırakıyorum diyerek hemen ne yapıyoruz? Öncelikle eril enerjiye niyet alıyorum. Evet, kolektifime dahil olan, niyet eden e, eril enerjiler için, tabii ki dişil enerjinin aklındaki eril enerji de dahildir buna. Hemen kartlarını çekmeye başlıyorum. Evet, haydi bakalım, birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle arkadaşlar. Bakalım bir Şubat yedi Şubat aralığında eril enerjiler dişil enerjilerle ilgili neler düşünüyor, neler yaşıyor ya da kendisiyle ilgili neler olacaksa almaya niyet alıyorum. Evet, şöyle hemen erilimizi koyduk. Şimdi de dişil enerji için niyet alıyorum arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olan, özellikle söylüyorum, kanalımın abonelerine niyet alıyorum. Onları e, niyetime, kolektifime dahil ediyorum.
Tabii ki güzel yorumlarını ve beğenilerini bırakanları da özellikle alıyorum kolektifime. Böyle arkadaşlar, beğenmeyen, öyle abone de olmayan gelmesin, izlemesin. Hiç önemli değil arkadaşlar. Yani hiç kasmaya gerek yok. Sevmediğiniz, istemediğiniz yerlerde durmayın zaten. Yani niye? Sırf laf sokmak için ya da abuk subuk konuşmalar için geliyorsanız hiç gelmeyin. E, kötülük yapmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra kendinizi buluyor onlar. Evet, emin olun kendilerini buluyorlar. Yani bravo, tebrik ediyorum onları da kendi adlarına. Kötülük yapmak istiyorlar. Kendi kendilerine e, kötülüğün içinde buluveriyorlar kendilerini arkadaşlar. O kötülük yapmak isteyenler. Genel anlamda da konuşuyorum bunu. İsteyen istediği yere alabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar bir Şubat yedi Şubat aralığında tabii ki önce dişil kolektifime bakalım neler bekliyormuş. Eril enerjiyle bağlantılı bir bak, ay ay ne güzel geldi, aman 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 aman, maşallah subhanallah diyeceğim arkadaşlar. Tabii ki gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez ama tabii ki ben kartlarım aracılığıyla sizlere sadece bir öngörü ve uyarı ve rehberlik yapıyorum. Bunu özellikle bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Ve e, inanın çok güzel geldi kartlar. Şimdi burada e, okumaya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki e, tabii takip edenler, merak eden ve izleyenler için e, biraz burada bir e, astrolojiden bahsederek girmek istiyorum. otuz bir Ocak'ta, yani bugün itibariyle e, Merkür Retro hareketine başladı arkadaşlar. Ve bu hareket yirmi Şubat'a kadar sürecek ama e, yirmi Şubat'ı da geçecek e, gibi gözüküyor. Böyle bir etkileri hani bir Mart'ın ortasına kadar da gidecek bir retro dönemi. Ki retrolarda biliyorsunuz genel anlamda özellikle ilişkiler için konuşuyorum. Eril enerji ya da dişil enerji mutlaka e, yani mutlaka demeyelim de yani yüzde seksende bir geri dönüşler patlanabilir arkadaşlar. Patlayabilir pardon. Şimdi bu geri dönüşler şimdi e, tabii ki e, bu klasik artık böyle bir e, e, deyim haline geldi. Retro ile gelen metro ile gider gibi. Evet, retro ile gelenler metro ile gittiği gibi retro ile gelip kalanlar da olabilir arkadaşlar. Bakın burada bir anlaşalım. Yani geri dönüp gerçekten eğer sağlam temellere dayalı bir ilişki ise, hani birbirinden kopamayan bir ilişki ise geri geldiğinde kalabilir de arkadaşlar. Bakın bunu göz ardı etmeyin. Ama ve lakin Kova burcunda olacağı için bu, bu retro Öyle bir şey yaşatacak ki sizlere ki haftalık e, açılımımda da bunu üstüne basa basa belirtmiştim ama izlememiş olanlar için bir daha bir üstünden geçelim. Burada bir tekrar yapalım. Ee, ya herru ya merru olacak. Yani tam bir karar dönemi olacak arkadaşlar. Kendinizi sorgulayacağınız, karşınızdaki kişiyi sorgulayacağınız, ilişkinizi sorgulayacağınız bir süreç olacak bu sizler için. Yani ben gerçekten hep kendimden fedakarlık ettim. İşte hep kendimden tavizler verdim. Bakalım benim karşımdaki kişi de benimle aynı fedakarlıkları yaptı mı? Ama bu yap mesela hani az önce dediğim gibi bu alma verme dengesi arkadaşlar. Şimdi burada siz gerçekten kendi kul hakkınıza da girdiğinizin farkına varacaksınız belki de. Çünkü ben o kadar fedakarlık yaptım, yaptım, yaptım ama karşı tarafta tık yok. E bana da yazık günah demeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, bu ilişkileri, yani bu tarz ilişkiler yaşayanlar için konuşuyorum burada. E, bu, özellikle kendinizi sorgulayacağınız, ilişkinizi sorgulayacağınız ve net karar alıp da artık o yolda harekete geçeceğiniz bir zaman dilimi olacak diye öngörüyorum arkadaşlar. Bakalım. Şimdi dişil enerjimle, dişil kolektifimle başlıyorum arkadaşlar. Bakalım dişil kolektifimi bu hafta neler bekliyor, neler beklemiyor ki? Şimdi bir kere bu, bu hafta yani bir Şubat yedi Şubat haftasında arkadaşlar, bakın zamansız zaman değil bu, bir Şubat yedi Şubat haftası için konuşuyorum. Özellikle görüş ayrılığı çok yaşadığınız e, eril enerjiyle bağlantılı. Haklı olduğunuz ortaya çıkıyor. Bak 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 ne güzel değil mi? Şimdi eril enerji diyor ki haklısın. Ben seninle çok görüş ayrılığı yaşadım. Ee, çok sıkıntılar yaşattım sana. Ama ve lakin e, sen de beni e, çok üzdün. Hatta ihanet bile ettin bana ki burada ihanet kartıdır bu aynı zamanda. Hem kısırlık ve verimsizliktir hem de ihanettir aynı zamanda. Kısırlık ve verimsizlik ne anlamda? Ha işte e, okumaya başlamadan önce anlattığım şey. Ben senin için ne kadar e, kendimden taviz verdiysem de sen bana karşı her zaman kısır ve verimsiz oldun. İstedi, isteklerime, taleplerime, dileklerime istediğim gibi yaklaşmadın, istediğim gibi karşılık vermedin diyor burada dişil enerji. Ama ve lakin sen de bana geliyorsun şimdi haklısın diyerek. E güzel ama bakar mısın hemen arkadan gelen yıldız kartına? Şans, bolluk, bereket, verim. Sevgili dişil enerjiler, sevgili dişil kolektifim. İlişkilerde bu hafta zirve. Bak şans sizden yana. Güneş kartı der ki sıcaklık, yakınlaşma, özellikle eril enerjiyle bakın.
Evliliğe giden yoldur, ilişkide tekrar sıcaklık ve yakınlaşmadır. Hatta belki de adını koyamadığınız bir ilişki varsa belki ismi konulacak, adı konulacak. Ya da dargınlığınız, kırgınlığınız varsa bitecek, tekrar bir yakınlaşma ve sıcaklık. Bak zaten en başta sana geliyor. Hani tamam kısırlık ve verimsizlik yaşattı ama e, dişil kolektifim sen de yani erilini seviyorsun. Kollarını açmışsın, bekliyorsun, yapacak bir şey yok. Çünkü bu mutluluğun, bu e, güzelliğin keyfini çıkarmak düşüyor sana ki hemen şunu lütfen göstermek istiyorum. Bak. En büyük arzun yanında, aklında, kalbindeki kişiyle mutluluk, bu kadar basit ve sen bu mutluluğu bu hafta içerisinde Allah'ın izniyle inşallah bu sıcaklık ve yakınlaşmayla göreceksin ki bak çok dua ediyorsun, diliyorsun, istiyorsun, bunu artık yaşamak istiyorsun çünkü yoruldum diyorsun. Neden? Bak eril enerjinin seni tamamen bitirme korkusu var içerisinde, e, içinde. Diyorsun ki eril enerji beni tamamen bitirdi. Artık e, hani tekrar bu sıcaklar, sıcaklık ve yakınlaşmanın bile tekrar bir gün biteceği korkusunu da yaşayabilirsin bu hafta. Bak çok samimi söylüyorum. Dikkat edin sevgili dişil kolektifim. Yani anın tadını çıkarın. İnşallah dilerim öyle de oldu diyelim. Güzel bir hafta bekliyor. Ee, benim şu anki özel melek kartlarımın mesajında bu var. Ee, sizinle e, diş, eril enerji arasında güzel bir yakınlaşma, istediğiniz o mutluluk, dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz şey ve şansınızın yükselmesi, hatta size haklısın demesi bile güzel bir gelişme ama sizin bu korkularınız lütfen karşı tarafa yansımasın. Bak niye? Hemen gelen karta bak, diyor ki o kadar takıntı yaptın ki şizofrenik derecede kafanda takıntı yaptığın, öldüremediğin, bitiremediğin her ne varsa bunları mümkünse karşı tarafa elinle yansıtma diyor. Bak eril enerjiniz imparator enerjisiyle geldi arkadaşlar ama ve lakin ters geldi ki ben ters geldiği zaman ne diyorum? Güçlü bir kişi var karşınızda. Va- diyorsunuz ki siz e, eril enerjiye, ben senin varlığından güç alıyorum. Senin de benim varlığımdan güç aldığına inanıyorum diyorsunuz ki eril enerji zaten ama maddi ama manevi anlamda güçlü bir insan olabilir. Ya da sizin gözünüzde bir imparator enerjisi ama siz söz konusu olduğunuz zaman devrik imparator, yani size zaafı ve zayıflığı olan bir insan. Ama siz e, bu korkularla ya da bu takıntılarla, saplantılarla ona yaklaşırsanız e ne olur burada e, güzel güzel gelen sıcaklık, yakınlaşma, işte ne bileyim işte E, mutluluk varken o verdiğiniz mücadele ve savaşın ne olur hop başına geri dönersiniz. O yüzden dolayı da mümkün olduğunca inşallah öyle de olsun diyelim. Sevgili dişil kolektifim, eril enerjiden gelecek sıcaklığın, yakınlığın ya da size yaşatacağı o mutluluğun, yani anın tadını çıkartmak e, düşsün size e, diyorum. Çünkü gerçekten güzel kartlar geldi. E şimdi bir de bakalım eril enerjinin hali ahvaline. Şimdi eril enerjiler bir kere e, dişil enerjinin gerçekten bak gözyaşı döktüğünü biliyor. Benim için gözyaşı döktün, üzüldün. Ama ve lakin eril enerji de bir sürü olumsuzluk yaşamış. Şimdi arkadaşlar yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Tabii ki izleyen e, dişil kolektifime söylüyorum bunu. Sevgili eril enerjiler, sevgili eril kolektifim, sevgili eril takipçilerim. Bu arada tekrar tekrar bakın her videomda sizlere özel teşekkürü borç biliyorum. Çünkü gerçekten çok ciddi bir potansiyelde, çok ciddi bir kitle eril danışanım var ve hayatlarında hiç böyle şeye inanmamış, gitmemiş, hiç böyle bir danışmanlık almamış eril enerjiler bana geldiği zaman da inanılmaz onore oluyorum, gurur duyuyorum. Bana olan inançları ve güvençleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili eril e, kolektifim, yıkıma uğramışsın. Ne zaman? Onlu bir zaman önce. Dişil enerjiyle bağlantılı. Ama on gün, ama on hafta, ama on ay, ama onuncu ay, ama onlu bir tarih. Ama bak o da aynı onlu bir vakitte de senin için gözyaşı dökmüş, üzülmüş. Sen bunun farkındasın ve onun üzüntüsünden aslında eril enerji de üzülmüş. Bak ben de üzüldüm ama diyor ona diyor yansıtamadım. Neden? Çünkü benim elim kolum bağlı. Hareket edemiyorum, engellerim var diyor. Yani senin o üzüntünü paylaşabilmek adına ya da senin yanında olabilmek adına ya da o yaşadığımız yıkıntı ya da üzüntüleri e, bitirebilmek adına elim kolum bağlı kaldım, hareket edemedim. Ve bu yüzden de sakin, ağır adımlarla doğru zamanda doğru e, adım atmak için ve bir çıkış yolu bulmak için bekledim diyor eril enerji. Ve eril enerji e, bir şeylerden emin olacaksın sen bu hafta. Özellikle dişil enerjinle bağlantılı emin olacaksın, karar vereceksin. Hatta belki aklında ya da kalbinde yaptığın bir mahkemeyi sonuçlandıracaksın. Ya da ya da eğer ki resmi, gerçekten resmi bir kapıda bir işin ya da bir mahkemen var ise onunla ilgili de bir sonuca gidebilirsin.
Ayrıca eril enerjiler, evet maddi anlamda gerçekten çok endişe yapmışsınız. Bakın yani şöyle göstereyim eril enerjilerin maddiyatla bağlantılı endişelerini. Şimdi bu endişelerinizi biraz bitirin. Eğer ki dişil enerjiyle de aranızda parayla bağlantılı bir alışverişiniz söz konusu ise, işte ondan beklediğiniz bir şey ya da sizin ona vermeniz gereken bir şey bir şey olabilir. Bak burada gelen kart diyor ki kavga ve münakaşalar yaşayabilirsin dişil enerjiyle. Bu diyor polemiklere, bu kavgalara hiç girme. Çünkü neden? Bu hafta eril enerjiler dişil enerjiyle bağlantılı zafer bekliyor sizi. Bakın kutlama, başarı ve zafer ve hep on geldi niyeyse, yani onlu bir saat de olabilir arkadaşlar. Gerçi bir yedi Şubat aralığında hani on rakamı yok ama mesela onlu bir saat olabilir. İşte ne bileyim ayın üçünde saat dokuzu yirmi geçe olabilir ya da ikiye on geçe olabilir gibi. Sizi bir zafer bekliyor. Özellikle bu zaferi nasıl fark edeceksiniz? Sevgili eril kolektifim, sevgili eril enerjiler, hala o niyetlediğiniz, ay alamadım ha, o niyetlediğiniz eri, şey, dişil enerjiyle bağlantılı aranızdaki hala güçlü bağı fark ettiğinizde arkadaşlar, aranızda hala güçlü bir bağ var. Ee, eril enerji ve dişil enerjinin arasında. Şimdi eril enerjinin sıkıntısı şu. Dişil eril kolektifi, dişil enerjinin size karşı hırs ve kıskançlıkla geldiğinin farkındasınız. Ama ve lakin aynı hırs ve kıskançlığı siz de yapıyorsunuz. Şimdi eril enerji bu hafta dişil enerjiye öyle bir güzellikle gelecek ki arkadaşlar. Şimdi bu kart aynı zamanda da güzellik kartıdır. Bir güzellikle geleceksin. Evet, o hırs ve kıskançlıklarını böyle ya da onun e, dişil enerjinin sana yaptığı hırs ve kıskançlıkları böyle sanki bir tarafa bırakıp böyle e, ona karşı güzellikle hareket edeceksin. Yalnız sevgili e, eril kolektifim, ne olur bu hafta biraz sağlığınıza dikkat edin. E, belki stres kaynaklı olabilir, baş ağrıları ya da boğaz ya da boyun ağrıları yaşayabilirsiniz baş bölgenize. Bir de mide ve bağırsak sisteminize böyle biraz dikkat etmenizde fayda var. Bu böyle bir araya dipnot olarak geldi size. Yalnız e, dişil enerjiyle de bağlantılı hani e, güzel şeyler olacak inşallah, oldu bile diyelim. E, sadece e, Eril enerjiler dişil enerjiyle bağlantılı bir e, hırs yapabilirler. Hırs yani e, niye olmuyor, niye hani böyle oldu gibi gibi. Evet arkadaşlar, bir Şubat yedi Şubat haftasında eril ve dişil enerjiyle bağlantılı gelen benim özel melek kartımdan mesajlar bunlar. E tabii ki artık ne yapıyoruz? Şurada çok sevdiğim iki deste var benim. Instagram'da çok kullanıyorum ben bunları. Tabii TikTok'ta da günlük mesaj olarak atıyorum. Eril ve dişil kartlarımız var. Şöyle bir hemen onları da bir karıştırıp birim ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle şöyle bir bir Şubat yedi Şubat için dişil çekiyorum haftalık. Bir de hemen eril için niyet alayım. Şöyle bir, bu da sonuç gibi bir şey olsun. Hani böyle yemeğin üstüne tatlı olur ya, onun gibi olsun. İnşallah güzel mesajlar alırız. Bakalım ne gelecek. Şimdi dişil enerji ve eril enerji. Ya arkadaşlar bu kadar mı? Deminden beri anlattığım kartlara doğru yanıtlar gelir. Bakar mısınız? Yani bu kadar olmaz yani. Allah'ıma şükürler olsun. Ben tabii ki bunu kendi enerjimle bağdaştırıyorum. Evet, enerjimi çok güzel yansıttığım belli oluyor kartlara. Çünkü bakın çok farklı iki kartlardan gelen ortak mesaj. Dişil enerji der ki, dişil enerji eril enerjiyi kıskanıyor arkadaşlar, kıskanıyor. Ben seni kıskanıyorum. Senin başka birini sevebilme ihtimalin dahi beni öldürüyor diyor. Ve bu böyle anlarda kendimden ve yapabileceklerimden korkuyorum diyor. Kıskanıyorum seni diyor. İşte bas bas bağırıyor burada, kıskanıyor dişil enerji. Bak eril enerji de ne diyor biliyor musun? Sen bana büyü, ay aman şu kısmı cız bip geçiyoruz, biliyorsunuz bu konu hakkındaki düşüncemi ve bundan nefret ettiğim halde de maalesef, neyse oralara girmeyelim artık, boş verin. Evet. Benim kendime adama veya bağlılık sorunlarım var. Dahası ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Birlikte vakit geçirmekten keyif alsam da verdiğim sözleri tutamadığımı biliyorum diyor. Tabi burada özür dilerim diyor da pek öyle özür dileyecek ego, e, o egosunu yenmiş bir eril kolektif göremedik daha, öyle bir eril enerji yok. Hani varsa da çok nadirdir. Ama burada gösterilen dişil enerjinin ciddi anlamda eril enerjiyi bu hafta böyle bir kıskançlık e, ya da şey içerisinde olacağını gördük. Ve e, eril enerjinin de E, hala kendi sorunlarıyla boğuştuğunu ve e, böyle e, ilişkisindeki e, hani o kararsızlığını burada veriyor. E, seninle evet birlikte olmaktan çok mutluyum. Seninle birlikte zaman geçirirken keyif alıyorum. Ama e, zaman zaman da maalesef işte sana verdiğim sözleri tutamıyorum diyor. Yani böyleymiş. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için her birinize ayrı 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 çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet, Instagram'ım var. Allah'ıma şükür TikTok'ta da bir kanal açtık. Yani böyle güzel güzel gidiyor Makbuş ablanın sevgi kanalı büyüyor. Ama ve lakin biliyorsunuz ki YouTube kanalım benim göz bebeğim, benim bebeğim. Çok seviyorum, çok değer veriyorum. Uğraşanlar oluyor, onu da biliyorum ama boşuna uğraşıyorlar. Rabbim her zaman doğrunun ve dürüstün yanındadır. Ben buna çok inanıyorum. İnanın siz dik durun, doğru durun, eğri her zaman belasını bulur desturunda yaşamış bir insanım ve bunu da bizzat çok gördüm, şahit oldum. Ben doğru durmaya devam ediyorum. O eğrilerin de belasını bulacağı günü biliyorum ve bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.